Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız efendim? İnşallah iyisinizdir. Şimdi şöyle yapalım. Her gün falım var. Biliyorsun değil mi? Artık öyle. Her gün falını izleyebilirsin, dinleyebilirsin. Yapman gereken abone değilsen abone olman. Tabii ki videoların devamı için sizden tek bir istirhamım olacak. Bu da nedir? Like'larınızı ve yorumlarınızı bir çiçekle dahi göndermeniz yeterli. Ve bildirim zili butonu var. Oraya tıklayıp bildirim zilini açarsan yayınlandığı anda senin haberin olacak. Özel fal için biliyorsunuz videoların altında açıklamalar kısmı var. Açıklamalarda ne var? WhatsApp numaramız, oradan yazarak bana ulaşabilirsin. Evet, çok fazla bekletmeyelim. Neyse halin çıksın falin diyelim ve bakalım. Şöyle çevirelim. Canım, kendine daha fazla böyle hiç zaman ayıramıyorsun. Ayırman lazım. Ayıracaksın da. Yaşadığın sorunun en büyük nedeni kendini ihmal ediyor olman. Yani böyle kendine ile ilgili böyle ihmalkar davranıyorsun. Geçmişi silmek ve hayatında yeni bir başlangıç yapmak istiyorsun ama hep kafanda bugünlerde bunlar dolanıyor. Fakat ilk olarak sabit fikirli olduğun görünüyor. Yani sabit fikirlerinden bir kurtul. Kendinin farkına var. Sabit fikirlerinden kurtulmak için ilk adımı atabilirsin. Yani atacaksın da. Yani hayat senin o adımı atmanı bekliyor. Geçmişi unutmadan kendine bir gelecek yaratamazsın. Aynı zamanda sağlığını da ihmal ediyorsun. Her şeyi ihmal etmeye başlamışsın. Sevgilini, aileni, varsa sevgilini tabii ki. Ben genel konuşuyorum. Aileni, yani sonuçta bir ihmal durumu içerisine girmişsin. Bunu söyleyebilirim. Bu şekilde devam edersen, çünkü iki tane yolun var, büyük sorunlar yaşayacaksın. Bazı karakteristik özelliklerin nedeniyle de görevlerin tam anlamıyla hakkını veremiyorsun. Çünkü sen bu değilsin. Dikkatsiz ve düzenli biri olman iş hayatında seni de etkilemeye başladı. Yani öyle değildi. Yani şu sıralar onu yaşıyorsun. Daha dikkatli olman gerekiyor. Bu senin elinde. Fakat amacın üzerindeki işi atmak böyle Bir telaşın var içinde. Bir an önce rahat etmek istiyorsun. Ama bu seni tabii ki rahat ettirmiyor. Bu nedenle hayatında çok daha fazla zorlukla karşılaşıyorsun aslında. Bununla birlikte çok yakınında, çok yakınında seni sevdiğini iddia eden fakat hata yapmanı bekleyen biri var. Ona çok dikkat et. Böyle açmış, aç pençelerini mi diyeyim, aç kurt gibi. Bu kişiden uzak durman gerekiyor. Çünkü senin hata yapmanı bekliyor. Yani aksi takdirde bu kişi senin hayatını alt üst edebilir. Yani biraz uzak dur. Yani biraz değil, bayağı uzak dur. Kaç git yani. Bununla ile ilgili senin şey yapman gerekmiyor. Aa işte ben yanlış anlıyorum bilmem ne. Sen o kişiyi biliyorsun. Yeni insanlarla tanışacaksın çünkü öyle bir döneme de gireceksin. Bu dönemde eski dostluklarına göre daha farklı dostluklar kuracaksın aslında. Hani eski dostların da böyle bir şey var. Onlarda da bir yani böyle enerji alışverişi derler ya, enerji alamıyorsun. Böyle bir mıy mıy durumu olmuş çevrende de. Ama yeni dostluklar kuracaksın. Bu senin ufkunu da açacak. Hep aynı insanlarla zaman geçirdiğin için kendinde böyle gerçekleştirme fırsatını bulamadığın o kadar çok şey var ki onları istiyorsun. Yani böyle yollar var eski dostlarınla ama yani böyle ya yolda yarım bırakıyorlar seni ya şey, bu yeni tanışacağın dostluklarla ile ilgili de gayet maşallah diyeyim, şöyle yapıyordum gözükmedi. Evet, yeni çevren senin hayatında dönüm noktası olabilir bak. Ne güzel, benim de olsa. Bunu iyi değerlendirmen gerekiyor. Çünkü insanlar sürekli yeni kişilerle tanışma fırsatı bulamayabilir. Yani illaki onlar gelecek sana. Yani bir farkındalık olacak birbirinize karşı. Hani öyle gidip de herkesle de şey yapma, aman dikkatli yürü. Onunla da çevredeki insanlardan her zaman bak güven demiyorum. Güzel dostluklar kuracaksın ama güven içerisinde dikkatli olarak hayata, böyle arkadaşlıklara devam et. İnsanların saygısını çok güzel kazanıyorsun. Yani ezilenin yanındasın diyebilirim. Yani böyle güçlerin yanında yer almaktan çok böyle dediğim gibi ezilenin yanında yer alıyorsun. Ve yer alırsan karakterini daha iyi yansıtabilirsin. Ya birazcık bu mıymıntıyı da bak dediğim gibi arkadaşların da seni etkilemiş olabilir enerji konusunda. Böyle mıymıntılığı da birazcık bırak Allah aşkına lütfen canım benim. <laughs> Hayatın ne getireceği belli olmaz. Öyle değil mi? Bu sıralar Aslında karşı tarafın işte dostluklarınla ile ilgili bazı durumlar var. Onların arasında da sıkıntılar var. Ve tarafsız yapıda bir insan olmanın zorluklarını da çekiyorsun. Yani ne onu tutabiliyorsun ne onu tutabiliyorsun. Haklısın bu konuda da. Yani böyle bir şeyler söylemeleri işte öyle değil mi, öyle değil mi? İki tarafa da ne söyleyebilirsin ki? Yani bence sen de haklısın şarkısı böyle yapıp belki de işi yumuşatmaya gidebilirsin ama bazen böyle ciddi gerginlikler oluyor. Bunu da zorluklarını çekiyorsun. Vallahi içinden ne geliyor? Hiçbir tarafa cevap verme. Yani bundan çok pişman olacaksınız. İkinizi de çok seviyorum. Böyle bir soruyu siz bana nasıl sorabilirsiniz deyip şöyle ufaktan alınganlık göster. Alınmayacağını biliyorum ama bu sefer onlar karşı taraf birbirleriyle yapacağı yerde seninle ilgilensinler. Bu arada da onları da barıştırmış olursun. Ya veyahut da sakinleştirmiş olursun diyeyim. Yani tarafsız yapıda insan olmanın zorluklarının getirdiği şeyler bunlar. Diğer yandan ilişkilerinde daha aktif olman gereken bir dönem içerisine girmen gerekiyor. O bir hendekten atladın atlayacağım, bunlar engel oluyor. Çünkü şöyle baktığımız zaman tabağa da sevgili arkadaşım, işte engeller burada da çıkıyor. Yani gün yüzü göstermiyorlar sana. Yani böyle kendimle mi uğraşayım, başkasıyla mı uğraşayım der gibi hep sürekli şey var. Yani başkasıyla uğraşmaktan kendinle uğraşamıyorsun. Yani böyle artık yeter be deyip <laughs> işte bu yüzden de yeni arkadaşlıklar edinme ihtiyacı hissediyorsun. Olabilir yeni arkadaşlıklar. Eskiler niye kızmasınlar yani. Arkadaşlıklar ayrı, insanın dostu olarak nitelendirdiği, can dostu olarak nitelendirdiği şeyler farklıdır. Çünkü herkes arkadaş olabilir ama dost çok zor. Yani belki de şöyle bir düşünüldüğü zaman dost insanın hayatında belki de bir tane ya da yok. Öyle iki tane dost olabilir. Üç çok zor gibi geliyor bana. Dost ama arkadaş demiyorum. Sevgili arkadaşım, dostum <laughs> diyeyim ben size. Şöyle kısa sürmedi tabii ki. Yarın yine buluşacağız. Gene senin burcunda falımıza bakacağız. Yapman gereken bildirim zilini aç. Abone olmadıysan abone ol. Sizden tek ricam videoların devamı için tabii ki yapman gereken like'larını, yorumlarını bir böyle börtü, böcek, çiçek böyle uzun uzun yazmana da gerek yok. Yorum atarsan çok sevinirim. Eğer özel fal içinde biliyorsunuz videoların altında açıklamalar kısmı var. Orada WhatsApp numaram var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kırmayalım. Bay bay.